Merhabalar değerli dostlar, Matematik Tarihi serimize devam ediyoruz ve bu videomuzun konusunu El Biruni yani Biruni oluşturacak. Biruni Batılılar tarafından oldukça takdir görmüş bir Türk İslam dönemi bilim insanı diyelim biz. Ama matematikçi yönünü daha çok ele almaya çalışacağız. Biz o sıfatla değerlendiriyoruz kendisini. Harezm bölgesinde doğduğu söyleniyor. Harezm bölgesi nerede? Bugün kafamızda bir şey canlansın. İran'ın biraz daha kuzeydoğusunda, hatta Kats dedikleri bir bölgede var. Burada işaretlemeye çalıştım. Bu bölgede doğuyor. Bazı kaynaklara göre Türk kökenli ya da Türk kökenli olması muhtemel. Yani muhtemelen Türktür diyorlar yani bazı kaynaklar. Ancak kimi kaynaklarda buna itiraz ediyor. Tabi Türk değilse o dönemde nedir? Bu bölgede çok Arap olmasını beklemeyin. Farsi olduğunu söylüyorlar. Onu söyleyelim. Kendisi ırk ve din kavramlarına pek önem vermeyen bir bilim insanı. Belki de Batı'dan da bu yönde de çok takdir görmüştür. Gazneliler döneminde yaşıyor ve orada bulunuyor. Zaten Gazne'de dikkat ederseniz haritada da şöyle gösterelim. Gazne buralarda, orada ölüyor. O dönem Gazneliler bir gelişim gösteriyor o coğrafyada ve bir Türk ne diyelim hakimiyeti. Orada yaşıyor ve bilim alanında kendini geliştirme fırsatı yakalıyor. Sağ üstte gördüğümüz şu resim ise yine Sovyetlerin o bölgede yaşamış bilim insanlarını hatırlamak amacıyla bastırdığı posta pullarından biri. Hatırlarsak Harezmi hakkında da bir posta pulu vardı. Onu da belirtelim. Şurada bir madde var. Öyle önemsiz gibi durmuş kıyıda köşede ama bu oldukça önemli. Batı biliminin de temel direklerinden birini bu anlayış oluşturur dostlar. Gözlem ve veri toplamayı önemli buluyor. Yani aksi takdirde gözlem ve veri toplamadığınız zaman sağduyunuza veya aklınıza güvenirsiniz. Ve bu da sizi gerçekten kimi zaman yanıltabilir diyelim. Yani örneğin yer çekiminin incelemesini ele aldığınızda ne diyelim aslında bir demirin, yani aynı ağırlıktaki bir demirin ya da ağırlığı bile önemli olmaksızın demirle tüyün aynı sürede düşmemesini elbette beklersiniz ama yer çekimi etkisi bunlara farklı etkilerde bulunmuyor. Aslında ikisini de aynı sürede aşağı düşürüyor. Bu burada mesela sağduyuya biraz ters düşüş var. Sultan Mesud'un kendisine hediye ettiği bir fil yükü gümüşü bu armağan beni baştan çıkarır, bilimden uzaklaştırır diyerek geriye çeviriyor. Öyle de pek mala mülke önem vermeyen, kendi ne diyelim idealleri olan bir insan, ilkeleri diyelim ya da. Gazneli Mahmut'un Hindistan seferine katılıyor. Hindistan dikkat edersek pek çok Türk İslam dönemi bilim insanının hayatını etkilemiş. Yani Hindistan'dan da epey bir bilim ve matematik batıya doğru, yani önce bize sonra da bizden de batıya. Biz kelimesini burada Türk İslam coğrafyasında yaşayan tüm milletler ve İslam yani dini mensupları adına kullanıyorum. İkisine birden, yani o coğrafyada yaşayan insanlar diyelim. Yani bu coğrafyadan da işte batıya kayması mümkün. Ebu'l Vefa ile gökbilim ve astroloji üzerine çalışıyor. Şu astroloji ifadesine bir ayrıca dikkat edersek sevinirim. Çünkü astroloji astronomiden farklıydı. Yani biraz sultanları da ne yapıyor? Astronomik gözlemlerini tahmin olarak yorumlayıp yansıtıyor. Öyle söyleyebiliriz. Matematik anlayışına ve çalışmalarına baktığımızda bir açının üç eşit parçaya bölünmesi üzerine bir çalışması var. Bu problem o dönem matematikçileri için antik çağdan beri, yani Platon'dan beri neredeyse oldukça önemli bir problem ve zor bir problem dostlar. Bir açıyı bir pergel ve cetvel kullanarak iki eşit parçaya bölmek hayli kolaydır. Yani dilerseniz bunun, yani talep ederseniz ilerleyen zamanlarda yorumlarda bunun bir uygulamasını da yaparız. Ama 3 eşit parçaya bölmek gerçekten zor. Yani bazı açılar için 90 derece gibi örneğin yanılmıyorsam biraz daha kolay bu ama birçok açı için neredeyse imkansız diyebiliriz. Burada sağ tarafta Hippias'ın, yani antik Yunan dönemi matematikçilerinden Hippias'ın bir yaklaştırma yöntemiyle çözümünü görüyorsunuz ama bu öyle pek basit bir şey değil. Trigonometrik fonksiyonlarda yarıçapın bir birim olarak kabul edilmesini öneren ilk kişi olduğu söyleniyor ama bu bir rivayet. Ben doğrulayamadım kaynaklardan. İki meridyen arası ölçümü gerçekleştiriyor. Bunu da bizim hatırlarsak Eratosthenes videomuz vardı. Orada ki Eratosthenes'in kullandığı yönteme benziyor. Yöntemine benzer diyebiliriz. O yüzden o videoya bir bakarsak tekrar burada ele almayalım. Dileyen arkadaşlar oradan bakarak nasıl bir yöntem olduğu hakkında fikre sahip olabilirler diyelim. Burada Biruni sonlanıyor değerli dostlar. Çok detaylı ele almadım. Çünkü videolar bazen gerçekten uzun olabiliyor. Ama bu videonun sonuna ben şunu eklemek istedim. Türk İslam dönemi matematiğinin bir genel özetini sunalım. Çünkü bu video ile beraber Türk İslam dönemi matematiğini kapatacağız. Onu söyleyelim. Yani örneğin Farabi gibi, İbn Sina gibi bazı bilim insanlarını buraya dahil edemedik ama özellikle mesela İbn Sina'nın matematik yönünün buraya dahil edilebilecek kadar kapsamlı olduğunu veya hani bir değişiklik içerdiğini ben maalesef düşünmüyorum. Yanılıyorsam da ilerleyen zamanlarda bir ekleme, bir düzeltme yaparız. Bu söylediklerimden şu anlam kesinlikle çıkmasın. İbn Sina işte kötü bir matematikçiydi veya kötü bir bilim insanıydı. Hayır, Tam aksine tıp alanında muazzam bir insan. Ama biz tıp yönüyle, biyoloji yönüyle bir inceleme yapmadığımız için sanki bunu atlasak iyi olur gibi ben düşünmüştüm. Aynı şey işte Farabi için de geçerli. Farabi'nin felsefe yönü, ne diyelim pedagojik yönü, özellikle eğitimsel yönü hayli iyi. Ancak dediğim gibi matematik yönünde belki mantık yönüyle biraz ele alabilirdik ama sadece bir mantıktan bahsedebilmek için de buraya koymak hayli güç. Çünkü mantıkta da ne yaptığını doğrudan burada göstermemiz biraz zor dostlar. Epey bir açıklama yaptım. Belki biraz uzattım ama artık bir dönemi kapattığımız için bunu gerekli gördüm. Şimdi biraz bu dönemi kapatırken özet sunalım dilerseniz. Şimdi bu dönem nasıl başlamıştı ona bir bakalım. Bir kere İslamiyet zaten 571'de doğuyor. Tamam. Yani biz o dini kısımları zaten din tarihini çok iyi bilmiyoruz ama en azından bir çıkış noktası olarak bazı tarihleri biliyoruz. İşte sonrasında İslam gelişiyor bu coğrafyada. Sonra Halife Memnun Bağdat'ta bilgelik evini kuruyorlar. Orta Çağ'daki Hristiyanlıktan kaçan pagan Yunanlılar buraya sığınarak işte bilimin gelişmesine katkı sağlıyorlar. Bolca çeviri yapılıyor. Hatta bu çevirilerden bazılarında ister istemez hata yapılıyor. Onu da söyleyelim. Bahsetmekte yarar var. Bu videoda da değindik. Önceki videolarda da değinmiştik. Hintlilerden yüksek oranda bir etkilenme söz konusu. Trigonometri hayli gelişmiş Türk İslam matematiğinde. Yani mesela bir geometriye göre daha iyi, daha gelişmiş. Bunun nedeni astrolojiyle, yani gök cisimlerine bakarak hükümdarların gelecek tahmini istemesi bilim insanlarından, matematikçilerden. Bir diğer nedeninin de ben namaz ve ibadetler olduğunu düşünüyorum. Yani bunların ayarlamasını yapmak, saatlerini belirlemek, işte orucu ne zaman açacağız, sabah namazını hangi vakitte kılmalıyız? Özellikle yani sabah ve akşam vakitleri biraz flu zamanlara denk geliyor, böyle güneş battı batmadı. Bunları falan iyi hesaplamaya çalışmışlar. Cebir'de de bazı karakterler ön plana çıkmış bir şekilde. İşte Harezmi, Ömer Hayyam gibi. Bunlar da o alanın çok gelişmesini sağlamışlar. Ya burada bir neden gösteremedim. Aklıma bir şey gelmiyor. Ama yani Diofan da işte Antik Yunan matematiğinin son döneminde Mısır coğrafyasında çıkmıştı. Onu da hatırlayalım ama Diofan neden çıktı? İşte çıkıyor yani, biri o alana ilgi duyabiliyor. Bu nedenle de cebir işte Ömer Hayyam ve Harezmi gibi matematikçiler sayesinde cebir oldukça iyi hale gelmiş Türk İslam matematiğinde. Hatta Batı bu anlamda bayağı bir etkileniyor. Algoritma kelimesinin Algoritma, algorizma falan oradan geldiğini de söylüyorlar. Ha bu arada ben bu Harezmi videosuna belki değinemedim. Burada güzel bir hikaye anlatmak isterim Harezmi ile ilgili. Hatırlamıyorum o videoda değinip değinmediğimizi. Şöyle bir şey var. Harezmi'nin bir denklemde bilinmeyen bir şeyi anlatmak için, yani bilinmeyen nesneyi göstermek için ya da sayıyı göstermek için şey kelimesini kullandığı söyleniyor. Şey zaten biliyorsunuz bizde de Türkçe-Arapça etkileşiminden çok sık kullanılan bir kelime. Bu İspanyollara taşınırken sanırım şu şekilde olduğu gibi ses taşınmış ama ilk harfi X oluyormuş İspanyolcaya, yani Latin alfabesi kullanıldığında. Buradan da kelimenin ilk harfini kullanmaya genelde biz matematikçiler malum meyilliyiz zaten. Buradan da ilk harf olan X'in sıklıkla denklemlerdeki bilinmeyen için kullanıldığı rivayet ediliyor. Böyle de bir hikaye var. Bazı kaynaklarda geçiyordu. Şimdi kaynak ismi gerçekten aklıma gelmedi. Ama bu hikayeyi ben bir iki yerde okuduğumu hatırlıyorum. Sayı sistemi Araplarda ve Türk İslam dönemi o coğrafyada oldukça gelişmiş. Onluk sistem kullanılıyor, sıfır kullanılıyor. Batı bunu bilmediği için muazzam derecede o döneme kadar, yani hatta bizden de geçmesi ve öğrenilmesi, yayılması biraz vakit alıyor. Gerçekten inanılmaz kötü işlem yapıyorlar. Ben daha önce de söylemiştim Roma rakamlarıyla. Yani bir 19'la işte 41'i çarpmayı deneyin bakalım. Yani size ne hatırlatacak o rakamlarda ne yöntem kullanarak çarpacaksınız. Gerçekten fecaat. Hatta burada ben ekleyebilirsem burada ekleyeyim. Ali Nesin'in Fatih Altaylı ile yaptığı bir programda anlattığı bir hikaye var. Oldukça hoş. Ben anlatmayayım. Doğrudan buraya bir ekleme yapabilirsek daha iyi olur sanırım. Sayı sisteminden bahsettik. Endülüs, Afrika ve Haçlı seferleri ile batıya geçiş başlıyor. Bilimin taşınmasında onu söylemiştik. Endülüs dediğim bölge İspanya. İspanya bölgesinde Gerbert'ten yine bir videoda bahsedeceğiz. Fibonacci ile beraber olabilir belki bahsetmemiz ya da ayrı küçük bir video yapabiliriz Gerbert için. Ama Endülüs İspanyası dediğimiz zaman Gerbert aklımıza gelen karakterlerden biri dostlar. Orada aslında bir rahip, hatta ileride yanılmıyorsam papalığa kadar yükseliyor ama orada bir ne diyelim matematiğin gelişmesini ve Endülüs İspanyası'ndan Avrupa'ya yayılmasını sağlıyor. Haçlı seferleri yine öyle toplanıp gelip işte Kudüs'ü almak için seferler yapılıyor. Hatta Haçlı seferlerinin güzel anlatıldığı filmlerden biri de Cennetin Krallığı filmidir. Fena bir film değil, izlemenizi tavsiye ederim.
Bunlarla batıya geçiş oluyor. Ticaret yine burada çok önemli. Biz belki eklemedik. Örneğin Fibonacci'nin babası yanlış hatırlamıyorsam Kuzey Afrika Müslümanlarıyla yaptığı ticaret sayesinde Fibonacci biraz bilgi alıyor. İtalya'ya taşıma fırsatı yakalıyor. Türk İslam matematiği dediğimiz o bilimin yeşerdiği, serpildiği, 1200'lere kadar devam eden, 1300'lere kadar devam eden dönemin sonlanmasında bir etkininde Moğolların Anadolu'ya doğru ve batıya doğru yaptığı, işte Orta Doğu'ya doğru yaptığı seferlerin etkili olduğu söyleniyor. Moğollar kütüphaneleri de yakıp yıkıyorlar benim bildiğim kadarıyla. Aslında bir bakıma sonrasında baktığımızda Uluğ Bey'i falan hatırlarsak, yani biz bahsetmedik ama belki hayatınızda bir dönemde karşılaştıysanız oradan hatırlayın veya ben burada söylemiş olayım. Uluğ Bey aslında oldukça önemli bir katkı sağlayan bir ne diyelim karakter matematiğe. Ancak şöyle bir şey oluyor. Sonrasında bu kadar kendileri önem vermelerine rağmen ilk ordu halinde, akınlar halinde geldiklerinde bayağı eseri tahrip ediyor Moğollar. Onu da söyleyelim. Sonrasında şuna bir bakalım. Belki de şunu düşünebiliriz burada. Ben onu kendim de sık sık sorguluyorum. Yani Osmanlı Devleti geldi bir dönem sonra. Oldukça da güçlendi. Batı'ya da bayağı bir ne diyelim ağırlığını koydu. Bu devlette acaba bilim niye bu kadar gelişip serpilmedi? Ben bunun en önemli nedenlerinden birinin şu olduğunu düşünüyorum dostlar. Osmanlı bence pragmatist bir devletti. Yani ne demek istiyorum? Savaşıyor, kazanıyor, ganimeti alıyor, bunu yiyor. Dağıtıyor halka. Yani yiyor derken, yani evet kazandık, kılıç hakkı da deniyor işte. Alıyoruz, yiyeceğiz tabii, kazandık. Bu şartlar altında pek bilim geliştirmeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Kazanıyorsunuz, elinizde silah var, ordunuz güçlü. Dikkat ederseniz ne zaman bilimsel gelişmeye yatırım başlıyor? İşte ne zaman biz artık böyle Rusya'dan sürekli tokat yiyoruz. Sonra diyoruz ki ya şu orduyu bir modernize edelim. Değil mi? Yine orduyu. Yani işte o kaybettiğimiz en değerli alanda tekrar kazanmak üzerine zaten. Bahri Hümayun'u kuruyoruz. İşte vay efendim yeni bir ordu yapalım. Nizam-ı Cedid yapalım işte. Asakeri Mansure'yi Muhammediye'ye geçelim işte vesaire. Bir işte askeri liseler açalım, harp okulları açalım falan derken batıya kişi gönderelim. Çünkü devlet batıya kişi gönderelim, bilim veya işte ne diyelim kültür getirsin bize şeklinde Neden? Çünkü devlet artık çalışmıyor. O pragmatist yapı, faydacı yapı sana fayda sağlamaz bir hale gelmişsin. Dolayısıyla pragmatist bakış açısında çökmüş. Bu açıdan gerekli olmayan bir şeyi yapmıyorlar. Gerektiği zaman yapmaya başlıyorlar. Ve bu nedenle de biraz bilim gelişse de son zamanlarda geç gelişiyor. Emeklemeye başlıyor sadece. Zaten o da tam anlamıyla bir yürür hale gelmeden de Birinci Dünya Harbi ile yıkılmak zorunda kalan bir devlet. Sonrasında biz biraz işte toparlamaya çalışıyoruz meseleyi diyelim. Burada anlatacaklarımız son buldu. Kısaca son kısımda bir Türk İslam medeniyetinin matematiğini, az da olsa bilimsel gelişmesini özetlemeye çalıştım. Videolarımız biraz uzun oluyor ama yani değinmek istediğim bazı şeyler eksik kalmasın istiyorum. Umarım faydalı oluyordur dostlar. Görüşmek üzere, esen kalın.